Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vloglarımı severek izliyorsunuzdur. Biz Denizli'deyiz hala. Artık tatilimiz bitmek üzere. Yarın nasipse yola çıkacağız. Şimdi teyzemin oğlunu Starbucks'a götüreceğim. Söz vermiştim. Starbucks'a gidelim. Birer kahve içelim. Daha sonra küçük kızları parka götüreceğiz. Bir masal parkına götürelim dedik. Cahit de burada. Gel teyzeciğim.
Merhaba.
Benim oğluşum da burada. Biz şimdi oğluşumla kahve içmeye gidiyoruz. Kızları bıraktık. Değil mi teyzeciğim?
Evet.
Biraz beraber takılacağız. Şimdi gidelim kahvemizi içelim. Daha sonra kızları alırız. Parka geçeriz. Şimdilik görüşmek üzere.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Kızları aldık. Şimdi masal parkına geldik. Ben de ilk defa geliyorum. Şimdi giriyoruz.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my
Çok güzel değil mi Şirinlerin evi?
thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change
Burada da Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler var. Pamuk Prenses'in evi. Pamuk Prenses.
I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to
Burada da masal ağacı var. Masal anlatıyor. Zümra ile Afra da oturdu. Şimdi masal dinleyecekler.
watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Arkadaşlar şimdi Başkarcı yüzde yüz doğal karlı şurup yemeye geldik. Böyle bir yere oturacağız. Burada yapıyorlar. Ben de çok seviyorum karlı şurubu. Şimdi böyle oturalım. Söyleyelim karlı şurubumuzu. Size de gösteririm zaten.
Gelip eee, şey
Afra'nın dondurmasını bekliyoruz.
o benim kardeşim deyip almaz değil mi? Vermezler zaten değil mi?
Afiyet olsun anne. Bu vişneli kar pekmezi olarak geçiyor arkadaşlar.
Buyurun şöyle çay. Mısır da hemen geliyor.
Bu da böyle pekmezli. Yazın çok güzel yeniyor. Al ye Cahit. Afiyet olsun teyzem.
Teşekkür ederim.
Şimdi hazırlandık.
Çiçek.
Artık yola çıkıyoruz. Afra'yla Zümra'nın kavgaları arttı tabii ki.
Ne oldu abi?
Çok görüşmekten.
Ne istiyorsun? Hiçbir şey. Sen mi onu istiyorsun?
Afra, annem şimdi ayrılacaksınız ama birbirinizi çok özleyeceksiniz.
Tamam, beraber oynayalım. Evet, siz de şimdi ayrılacaksın. Niye telefon tablet oynuyorsun burada? Arkadaşın oynar mısın? Sana diyorum, verir misin bunu? Verir misin?
Şimdi yemeğimizi yedik.
Ama arkadaşın oynuyor.
Saatte dokuz.
Gidecek birazdan o. Bir daha göremeyeceksin bak. Özlersin sonra.
Çıkacağız inşallah birazdan.
Kapat de. Canım görüşürüz. Buna iyi bak, tamam mı? Onlara?
Bunları uyutmayın yolda. Tamam abi. Sizi uyutmayacak onlar.
Bak oğlum, Trabzon yolculuğu biter mi lan? Onlara bak. Anam anam.
Kendinize iyi bakın. Teyzeciğim kendine iyi bak, tamam mı?
Su yok mu su? Su dökün. Su dökün şuna. Şş, su yok mu su? Arabada, arabada su var bak. Su dökün. Su dökün. Oğlum niye su dökün? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Afyon Cumhuriyet'teyiz şu anda. Lavabolar o kadar temiz, o kadar güzel ki. Yani yolda uğrayacaksanız eğer mutlaka buraya uğrayın. Ücretli de değil. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. Yani tertemiz. Giriyorsunuz, mis gibi kokuyor. Çok hoşuma gitti. Afra uyudu. Şimdi uykusundan uyandı. Uyumaya devam eder büyük ihtimal. Güneş Hanım hiç uyumadı. Bu kız kara kız hiç uyumadı. Değil mi teyzeciğim? Annem sana ne yapıyor biliyor musun? Abo abo diyor böyle sana. Ay yapıyor seni uyandırmak için. Afyon biraz soğuk arkadaşlar. Üşüdük.
Cam alalım. Burada oturacaksak cam alalım.
Şimdi böyle Cumhuriyet'te oturduk. Burayı çok sevdim. Çok temiz, çok güzel. Eğer yolculuk yaparken mola vermek istiyorsanız buraya uğrayabilirsiniz.
Üşüdün mü? Uyandın mı sen?
Şimdi Onur da çay almaya gitti.
Bakın bana.
Biz de oturduk, bir çay içip kalkacağız şimdi. Ama bayağı soğuk. Üşüdün mü anneciğim? <laughs> Tamam olsun, bir şey olmaz.
Seridon raşiarti mapu, skani şaraz dino cinepu, skani dudimi damigur.
Biz geldik.
Alo.
Kar, kış, kıyamet, yağmur.
Geldin mi? Neredesin?
Biz evimize geldik. Hemen şöyle bir sofra hazırladım. Dışarıda yağmur var. Felaket yağmur yağıyordu. O kadar çok yorulduk ki. Şimdi birazcık yatıp dinlenelim arkadaşlar. Bu videomu da burada kapatayım. Çok şükür artık evimize kavuştuk. Bundan sonraki vloglarımız gene kaldığımız yerden günlük vlog olarak devam edecek. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.